Varmış dedemin bir kızı bir de oğlu öldüğünde yani.
Hı hı.
İsmet Hanım teyze kimindi? İsmet teyze.
O benim teyzem o.
Ha, babanın.
He, babası annesinin bacısı.
Heh.
Evet.
Onu sordular o gün adamlar, ben dedim
O da görmüştür. O da Girit'i görmüştür tövbe yarabbi.
ben
Baya
Yok.
çok gelirdi Nur amcanın orada görürdüm
yaşlıydı.
Çocukmuş geldiğinde.
de. Çocuk.
Bebek.
Peki Girit'te kalan bildiğiniz, hani duyduğunuz kadarıyla akrabalar falan
Vallahi onlarla iletişim kuramadık.
Kimse kabul etmemiş onları.
Babaannemin dediği ya dedi onların dininden şeyinden olacaksın, onları benimseyeceksin ya terk edeceksin. Başka çare kalmadı dedi.
Onun için
Dedi deden. Onun için ben mal mülk dinlemem, ben giderim ana vatana.
hiç kimse bu Karaman'dan
Ben bunların şeyini kabul etmem demiş.
gidip de başka bir ülkenin yönetimine bizim Giritlerin hiçbiri girmedi. Osmanlı'nın gitti, Osmanlı'nın
Kabul etmedi.
çoğu geldi o zaman.
geri geldi.
Çoğu.
Yalnız şimdi varmış orada gene bizimkilerden ama gene ayrı yaşıyorlar.
Ya
Saadet yengem gitti ya bir zaman oraya gezmeye.
Orada Giritliler var ama Rum onlar.
Varmış Giritliler. Rum mu?
ya Rum tabi Girit dolu insan.
Rum, Giritli kalmadı.
Giride,
Ha.
Hmm.
Emine, Girit'e sık sık gidip geri gelen çok bir yakınımız var. Telefonunu verebilirik. Yani telefonla ondan bilgi alabilirsin.
Evet, olabilir. Doğru, evet.
Fakat o Almanya'dan o turizm şirketlerinin sorumlusu.
Amcamızın oğlu orada.
O turizm şirketlerini çalıştırmak için sık sık gidip geliyor o şeye, Girit'e.
Evet.
O dili bildiği için oraya onu gönderiyorlar çokça.
Onun bazı bilgilerine başvurabilin. Amcamızın oğlu.
Evet, anladım.
Amcamızın oğlu bir sefer de beni aradı, dedi ya Girit'ten dedi, Yunanistan'dan bir milletvekili Giritli dedi. Bizim oraya gelmek istiyor dedi. Bizim köyü görmek istiyor. Ben de düşündüm dedi. Senin yanına göndereceğim. Hasan abinin yanına, senin yanına dedi. Onu orada ağırlarsınız dedi. Gelirse tamam dedim ben. Gelmedi adam.
Evet.
Öyle bir şey var. Yani o adamla da görüşebilirsin. O hem böyle şeyi çok sever. Hem bizim amcamızın oğlu.
Evet. Tamam.
Hani bir tane Recep vardı ya, kısa boylu siz.
Evet. Evet, evet.
Onun küçüğü.
He,
Onun küçüğü de Almanya'da yani.
tamam.
Evet.
Yani sizin iletişiminiz yok varsa da oradaki birileri.
Yok,
Yok,
Yok, biz
Girit'le şu an
Evet.
Girit'e
iletişimimiz yok.
orada yok, orada yok.
gitmedik.
Hangi yolla gelmiş gelenler
Gemiyle geliyorlar.
Gemiyle geldiler.
Gemiyle geldiler.
Gemiyle.
Hepsi gemiyle geldiler.
gemiyle? Hepsi gemi yoluyla.
Hatta bir sürü kayıpları da olmuş oradan.
Zorluklar yaşamış.
Hasta zorluklarla, evet.
Doldurdular tıkı tıklım tıklım boğuldular orada.
Şimdi dolacak, bekleyeceksin kaç gün.
O zaman.
Geleceksin kaç gün. O hastalara kim bakacak der. Yaşlıların işte bir sürü ölen olmuş ya.
Hiç bahsetti mi bu babaannen Hasan amca şunu yaşadık bunu yaşadık işte kötü muameleyle karşılaştık ne bileyim Rum askerleri.
Onu hepsi anlatıyordu. Bunun babanız değil, tamamı anlatıyor, tamamen.
Evet.
Ya anlatıyorlar da yeni evliydik diyor babaannem.
İşte.
İhtişaş oldu. İhtişaş dedi isyan. Yani şehirde diyor ihtişaş oldu. Yakınmış şehir.
Babaannem, dedem kuşanmış. Babaannem demiş ya daha biz yeni evliyiz, nereye gidiyorsun? O zaman fıstanını ver giyeyim demiş. Yoksa ben böyle erkek elbisesine oturamam. Tabii gitmişler. Bizim Türkler kazanmış, yakmış yıkmış işte Rum bölgelerini neyse. Öyle bir şey bile anlattı babaannem yani.
O gemide falan acaba sıkıntı yaşadılar mı?
Yok, gemide herhangi bir
Gemide dediği şu, herkesin diyor birer hibe omuzunda, birer de yorgan.
Getirilirken.
Oturduk diyor, işte onları pişirdik, mişirdik ama çok hasta olan oldu dedi, çok ölen oldu dedi ama tek tek anlatmadı şu şöyle oldu, bu böyle oldu isim olarak.
Evet, Durmuş amcam bahsetmişti herhalde değil mi? Orada çocuğunun biri kalmış. Perihan teyzem mi dedi? Gemiye binme esnasında Girit'ten gelirken.
Olur.
Yok onu ben anlatmadım.
Hmm,
Onu ben anlatmadım, kendim anlattı acaba.
Belki duyduysan.
olabilir. Perihan teyzem bahsetmişti.
Perihan anlatmış olabilir.
İşte orada gemiye binerken mesela çocuğunu o sıra kaybetmiş.
onu bilmiyorum.
O kalabalıkta kaybeder.
Tabii.
He, olabilir öyle
Evet.
Olur.
kayıplar olabilir de onu ben anlatmadım.
Zaten nizami bir göç değil ki sırayla nizamla olsun. Terk ediyorsun
Evet.
Terk ediyorsun,
gidiyorsun işte.
Bir
Herkes canının
kaçıyorsun.
ana baba günü bir
derdinde.
Terk ediyor yani.
kıyamet tabii, nasıl kurtulursa.
Evet. Şimdi
Suriyelilerin Suriye'yi terk ettiği gibi işte.
ettiği gibi ha,
Neye
Evet.
aynısı işte.
bakacak yani?
Ha.
Adamın anası gitmiş,
Evet.
Suriyelilerin Suriye'yi terk ettiği zamanı düşün.
babası gitmiş, haberi bile yok yani, hiç haber.
Evet. Ama fark şu, siz kendi vatanınıza geliyorsunuz. Yani
Evet.
Ha, he, iş oradaydı işte.
atalarınız kendi vatanına geliyor. Hani burada anlaşılması gereken güç olan nokta burada.
He. Hı.
Fakat 500 sene geçiyor yani, artık vatan şeyi var mı yani?
Tabii tabii.
Yok gibi.
400 sene ortalama işte Balkanları aldıkça zaten almış almış Türkiye'den götürmüş oralara yerleştirmiş.
Evet, evet,
Dinine, vatanına bağlı insanları daha doğrusu güvendiği insanları götürür yerleştirir Rumların içine.
evet. Tabii.
Mutlaka. Ama Osmanlı kaybetmeye başlayınca önce işte Girit'te ayaklanmalar başladı.
Evet.
Öyle önce Girit göçmenleri başladı. Sonra geldiler işte ne diyorlar mübadeleyle falan onlar çok.
Bulgar herhalde en son.
En son Bulgar geldi.
Onlar mübadeleyle gelenler.
Bulgar'dan değil mi Naim Süleymanoğlu gelip de?
He, onu
He he o öyle.
Onun annesi gelince her çektiğini anlatmış. Bizim Türkiye'de film yaptı.
olur.
Sonra Bulgaristan haber gönderdi. Eğer o filmi gösterirseniz buradakilerin hepsini öldüreceğiz dedi. Göstermezseniz de göndereceğiz. Göstermediler abi sonra onu.
Ya onlar sonra Naim Süleymanoğlu 80 meselesi.
O filmi göstermediler.
Daha yakın tarihte, evet.
Hı hı.
He ya.
Peki
Bizim söylediğimiz 1887.
Evet, o çok önce canım, çok önce.
çok önce ilk yerleştirilin.
İlk terk etmemiz yani.
Biz onu zaten nerede yani şey yapacağız?
Önce gelmişler dört yolda.
Peki bunlara en çok ne yerler, ne içerler, neyi severler sormayacağım mı?
Evet, onları da soracağım. Şimdi genelden başladık. Çok bölmek istemiyorum anlatırken.
Heh,
Dört yolda zorluk yaşamış mı acaba?
yok.
İnsanlar kabul etmiş mi?
Dört yolda bir han varmış. Eski Atatürk Lisesi'ni bilin mi sen? Ne okulu şimdi? Yunus Emre mi ne o?
Evet.
Orada han varmış. Hana yerleştirmişler işte. O bisiklet kavgası orada oldu. Ondan sonra bir iki bilir kişileri atlara bindirmişler yer beğenmeye. Bizim Yeniköy'ün öbür tarafında Say dediğimiz bir su var. Yeşiltepe ile Yeniköy'ün arası.
Hı hı.
Orada su var. Oraya götürmüşler. Tabi o zaman sazlık ebeşi geçik yukarıdaydı. Demişler ki burada adam yaşamaz ya. Burada sinekler, sivrisinekler at gibi. Biz burada yaşayamak. İşte birkaç yer göstermişler. Sonunda burayı çay kenarı, karşısı Kabaktepe mala uygun, su burada.
Evet.
Herkesin bir sürü koyunu vardır.
He,
Tabii onu da düşünerek.
Yapıcılarda.
Herkesin koyunları var, herkesin yani.
bura bize uygun demişler. Burayı hatta burada birkaç tane ocaklının ufak efkere dediğimiz küçük küçük bahçeler. Bir iki tane varmış.
Hı hı.
Bir kişi itiraz etmiş ben yerimi vermem. Dört yolun kaymakamı demiş ki bak elimde padişahın fermanı var. Sen dua et evini beğenmesin. Ben vermek zorundayım. Ben senin bir dönümüne 5 dönüm vereceğim. Zaten bizim İcadiye'nin bile okuldan aşağısı ormanlık yani.
Evet.
Onun için hiç sesini çıkarma tamam o zaman. Vermiş tabii 5 dönüm neyse. Bir iki ufak parça gerisi hazine yeri işte buraya yerleştirmiş. Tabii su uygun, karşı taraf uygun mal yayılması için.
Yaşamaya uygun. Yaşamaya uygun bir yer tabii.
Yaşamaya uygun. Burayı beğenmişler, burayı yapmışlar işte.
Tabii padişahın da emri olduğu için herhalde o yönde her kapı açıldı tabii.
Tabii tabii elinde ferman var.
Peki halk dışladı mı acaba hani gelen halk ne yaptığını nasıl
He.
Yok
karşıladı?
Hı, öyle bir şey
Vallahi
öyle bir şey
demediler.
öyle çok bir şey yaşamadık ama biz oradan disiplinle geldiğimiz için tanımadığımız adamı düşman gibi gördüğümüz için daha doğrusu bizim köye ilk zamanlar rastgele gece gelip gezemem.
yok, yok.
Kimse başka memleketten
Bırakmazlardı yani böyle.
Çünkü şöyle orada öyle yetişmiş adam köyünü
gelemez.
Evet.
korumak zorunda yabancıdan.
Hep tedbirliydiniz.
Hep
Evet.
Yani evet.
tedbirliydiler. Zaman zaman tabii herkes birbirini tanıdı. Derken dışarıdan akraba oldu falan. Şimdi öyle bir şükür.
50 sene falan geçti.
Heh.
Ancak
Kimseden kız alıp verme yoktu.
Heh.
ya tam ona gelecektim.
Yani evet, öyle bir durum.
Akrabalık ilişkileri, kültürel etkileşimde kız alıp verme etkinlikleri ne zaman başladı?
Hele bizden almaları çok zordu, bize veriyorlardı. Onlar istedik miydi bize veriliyordu.
Önce bizler aldık.
Evet.
Sonra baktık ki yamyam değilmiş. <laughs> Onlara da verdik sonra.
Onlar da bizim gibi insan.
Şimdi bunun hanımı macir değil, Durmuş Bey'in.
Biz
Evet,
Benim hanım macir değil.
evet,
Hasan'ınki macir de.
bir ayda dört tane getirdik, dördü de yerli.
Heh.
Bu, ben, iki tane iki arkadaş daha var.
İbrahim Bey, Mustafa Şakir.
Hanımlar da, erkekler de hala sağ.
evet.
52. seneyi, yani evliliğimizin 52.
Maşallah.
senesi.
Ya bir yenilik gelmiş o zaman. Hani muhacirden kız
He.
Evet, evet.
alma, muhacire kız verme.
Bilhassa bizde yemek kültürleri çok ileriydi yani Avrupa Avrupa dediğimiz kadar vardı.
Evet,
Burada turpu, lahanayı, pırasayı bilmezlermiş. Bizimkiler oradan tohumunu getirmiş. Burada o töremiş yani buna benzer.
evet,
Bizim bu bahçe,
Yemekler çok ustaca yapılırmış.
bu bahçe babamındı.
evet.
Buraya lahana ekerdi babam, turp ekerdi. Etraf köylerden gelip bizim buradan şey alırlardı, zepse alırlardı.
Heh. He ya.
Hı hı.
Tabii o kadar
Yani
Yani o kadar
donanımlı, o kadar evet.
beslenme kültürü Giritlerde
he,
Bizim Ahmet'e dört yolda fırında çalışıyordu ya.
öndeydi, popülerdi.
Evet.
Avrupalı diyorlardı Ahmet'e.
he.
Şimdi biz yaylada 4-5 arkadaş bir masada oturduk, çerez yiyor. Çerez aldılar. Bir tanesi ne o, noter. İki tanesi avukat. Biri noter, biri avukat. Bir tanesi öğretmen, iki tanesi Kuzulcu'nun en zengin adamları. Gözde adamlar oturduk, altı kişiyle çerez yiyor. Onlar yiyor çekirdeği, atıyorlar pisliğini aşağı. Yiyorlar, atıyorlar, yiyorlar, atıyorlar. Ben elime biriktirdim. Götürdüm çöpe döktüm, geri geldim. Vallahi billah sizi var ya bu Avrupa 50 sene daha sizi Avrupa'ya kabul etmez. Ya şu memleketin gözde insanlarısınız. Şu yaptığınıza bakın dedim.
Ne kirletiyor oturduğun yeri.
Biri Taşkın, biri Mustafa Erdem, biri Metin Çelebi, Lütfü Ateş, Hasan Kara.
Oh oh oh.
Ya adamlar dedi vallahi doğru söylüyor Durmuş. Avrupa bizi kabul etmez. Bu pislikler bizi kabul etmez.
Evet, o zaman yaşayış olarak da daha önde, daha görüş
Evet.
Tabii tabii.
olarak daha ileri görüşlü bir yapıdaydı.
Şimdi affedersiniz ama emin ol tuvalet şeyi bizim Şeyler geldikten sonra buradaki olan insanlar, çevre, ondan sonra tuvalet yapmaya başladılar.
Çevre. Öyle rastgele bahçeye giderlermiş.
Tabii öyle farklılıklar vardı.
Bahçeye gidip
Siz daha
Var tabii.
tabii tabii tabii, öyle, evet.
modern, daha ileri görüşlü yaşıyorsunuz. Burada halk bir şeyden haber.
He. Bahçe.
Haberi yok adamın.
Evet.
Sonra bizimkiler gelince tabii dışarıda yapsa muazzam bir şey yapıyor. Hiç görme mümkün değil. Derken derken hatta benim babam yaylada, biz Taşlıfacık diye bir yaylamız var. İlk gidenlerdenik. Sonra Sarı Mazılılar, yani yörük onlarda. Geldiler, ya biz de buraya oturabilir miyiz dedi. Babamdan izin istiyor tabii orada oturanlardan. Babam dedi ki bura kimsenin babasının yeri değil. Ama gelip çalının arkasına oturacaksanız dedi hiç gelmeyin.
Evet.
Nizami tuvalet banyo yapacaksınız birinci. Tamam Hüseyin amca. Ve hakikaten öyle başladılar sonra.
Evet, yerleşmiş düzenli bir kültür vardı.
Evet,
Evet.
Onu da buraya
evet, tabii, tabii.
Evet, evet.
getirdiler ki onu da zaten hem yetiştirilen ürünler bahsettiğiniz kadarıyla işte.
Şimdi ekmek konusunda da. Şimdi ben fırıncılık da yaptım. Şimdi ilk fırını açtım. Adam ekmek yapıyor. Birini şu kadar yapıyor, birini şu kadar yapıyor. Hepsini de aynı yere koyuyor. Koyuyorsun fırına. O pişene kadar büyüyor, öteki yanıyor. E neye yaktın be?
Evet.
Ulan bununla bu bir pişer mi? Niye aynı yere koyuyorsun?
Dengeli yapmazsan
Evet,
Onları da düzene soktum sonra. Onları da öğrettim yani öyle şey değil.
evet, ne güzel.
Bu şekilde işte farklılıklarımız aşırı fazla.
Yani kültürel değerler, gelenekler farklıydı.
Aşırı. Evet, evet. Ama şimdi hemen hemen bizi geçtiler hemen hemen şimdi.
ya şimdi artık kalktı onlar yani.
Evet.
Şimdi
Evet, kalktı.
Evet,
artık herkes
Bir de işte bu televizyonlar çıkınca kitaplar falan basıldı, yemek kültürleri falan.
yemek ustası oldu.
Artık herkes düzene oturdu yani.
Yine de çok yemeklerimizi yapamazlar.
Tamam, yapamazlar da yalnız öyle bir durum oluyor yani. Ama bizim de onların bazı yemeklerini yapamadığımız oluyor.
Ben dün ne yaptım?
evet.
Tabii tabii.
Evet.
Biz yemeklerini onların hepini öğrendik.
E, ye,
Toğayı bilmiyorduk, onlardan güzel yapıyor.
Tamam.
Eşkili çorbayı bilmiyorduk, daha güzel yapıyor.
Gerçi kaymağı bulamazlar da şimdi kaymak pişirirler bizde.
Ya hele kaymak.
evet.
Yani koyunun sütü kaymak tutar ya, onu alacaksın sonra onu pişireceksin.
Hmm.
Hafif unla üstüne şeker atıyorlar.
O güzel olur. Koyun sütünden çok güzel çıkar.
Sana şu kadar az bir şey bir kaşık koyar. Den ki lan bu ne ki, bir kaşık da yerim ben.